Tam yirmi dokuz yıl önceydi. Şubat'ın yirmi beşini yirmi altısına bağlayan gece Ermenistan güçleri savunmasız halde olan Hocalı kasabasını hedef aldı.
Katliam gecesi, bu soykırım gecesi beş binin üzerinde kişi Hocalı'dan kovuldu. Geride kalan kişilerse canlarını kurtarmak için Ağdam'a yüz tuttular ama oraya ulaşamadılar.
Hocalı'ya saldıran Ermeni güçleri yalnız değildi.
Ermenistan Silahlı Birlikleri geçmiş Sovyetler Birliği'nin üç yüz otuz altıncı Motorize Piyade Alayı'nın desteğiyle yaptılar bu soykırımı.
Saldırı askeri bir amaçtan çok kadim Türk yurdu Hocalı'yı tümüyle yok etmeye yönelikti.
O zaman Hocalı öyle bir stratejik yerde e, durmuştu ki Şuşa ile Ağdam arasında ve orada e, havaalanının da olması, o bölgede olması onu daha çok stratejik yaptı ve e, bir taraftan da neden bunu soykırım diyoruz? Çünkü o dönemde o e, yaşayanların sadece Azerbaycanlı oldukları için katledilmeleri onlar için belki de en e, öncül maksatlardan biriydi.
Ermenistan güçleri yalnızca saldırı yapmıyor, aynı zamanda savunmasız sivillere işkence ediyorlardı.
Çünkü şehre hücum edildikten sonra kişiler kovularak, yani yakalan, nerede yakalanıyorsa orada da katlediliyorlarmış.
İnsanlık dışı muameleden kaçmaya çalışanlar çevredeki ağaçlık alanlara sığındılar ancak başarılı olamadılar. Günü ağardığında ise o alanlar sivillerin işkenceye maruz kalmış cansız bedenleriyle kaplıydı.
Azerbaycanlılar öldürülsün, bunu acımasızca yapalım ki bir ders olsun gibi korksunlar, geri çekilsinler, daha çok toprak işgal edelim diye. Amaç bir şeydi, korku, korku yaratmak, kaos yaratmak ki buna da tabii ki biz Azerbaycanlı olarak gitmedik, geri çekilmedik. İnsanlarımız kendileri dilleriyle söylediler, burada kalacağız dedik, korkmuyoruz dedik.
İlk olarak T R T aracılığıyla dünyaya ulaştırılan bu insanlık suçuna ait belge görüntüler, yüz yıllık bir nefretin çok eski bir tarihte değil, bin dokuz yüz doksan iki yılında Kafkaslar'daki son yansımasıydı. İnsanlık tarihine kara bir leke olarak geçen o gecede yirmi üçü çocuk, yüz altısı kadın, savunmasız altı yüz on üç sivil katledildi. Azerbaycan halkı katliamın sorumlularının adalet önünde hesap vermesini istiyor.
O dönemde biliyorsunuz Serj Sarkisyan Ermenistan'ın Savunma Bakanıydı. Şimdi geçmiş Savunma Bakanı. Ki o Hocalı katliamını türedenlerden, yapanlardan biriydi ve sonradan onun Cumhurbaşkanlığına getirilmesi onun için bir ödül oldu. Bir gün düşünüyoruz ki onlar da tabii bizim çabalarımız, yani dünya ülkelerinin, uluslararası örgütlerin çabaları sayesinde, neticesinde onların da adalete teslim edileceği bir günü bekliyoruz.